Piyasalar mutlu çünkü Amerika'da tüketici enflasyonu beklentilerin altında geldi. Bugün açıklandı. Haftanın hatta ayın en kritik verisiydi. Çünkü Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikasına yön verecek olan veriydi. Ve yıllık enflasyon, tüketici enflasyonu %3'e geriledi. Beklenti %3.1'e gerileyeceği şeklindeydi. Ve bu arada çekirdek enflasyon daha önemlisi, Fed'in özellikle dikkat ettiği veri, yani enflasyonda eğilimi gösteren veri %5'e gerilemesi bekleniyordu. %4.8'e geriledi. Yani Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın yaptığı faiz artırımları işe yaradı. Bunu net bir şekilde gördük bugünkü veriyle. Öyleyse önümüzdeki dönemde daha önce Haziran ayı toplantısında söylediği gibi 2 değil bir faiz artırımıyla yetinebilir. İşte bu beklentiyle bugünkü veri sonrasında altında, dünya borsalarında sert yükselişler gördük. Tabii içeriye de yansıdı. Gram altında bugün 1645 lirada şu anda benim videoyu hazırladığım dakikalarda. Ons altın 1955 dolara kadar yükseldi. Yani Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz 1900 doların da altına inmişti. Oradan buraya 50 dolardan fazla koydu 10 günde. Bu arada ons gümüşte yine o da 24 dolara dayandı. Ve bu arada Borsa İstanbul'da işlem gören Darphane'nin altın sertifikası da yine benim bu videoyu hazırladığım dakikalarda 17.18'deydi. O biliyorsunuz 0.01 gram altına karşılık geliyor. Ve Darphane'nin altın sertifikasına yatırım yapanlar Borsa İstanbul'da ciddi bir getiri sağladılar. Amerikan enflasyonunun beklentilerin altında gelmesi sayesinde. Sadece bu arada altın değil, euro, sterlin ve İsviçre frankında da sert yükseliş var. Sterlini zaten biliyorduk. Birkaç gündür anlatmaya çalışıyorum. İngiltere Merkez Bankası faiz artırımları devam ediyor. Daha da devam edecek. Çünkü enflasyon çok yüksek İngiltere'de. Buna karşılık işte Fed bitirmek üzere. Fed kendi meselesini, yani kendi evindeki enflasyon meselesini çözmek üzere. Şimdi iki Merkez Bankası arasındaki faiz politikası farkı sterline yarıyor. Zaten bu yıl yaradı. %6 yükseldi. Yılın başından bugüne İngiliz parası dolar karşısında ve önümüzdeki dönemde daha da yükselecek gibi gözüküyor. Bugün 1.30'a yine bugün Amerika'da tüketici enflasyonun beklentinin altında gelmesiyle dayandı. Sterlin, bunu zaten bekliyorduk. Ve bu arada Euro da dolar karşısında bugün güçlendi ve 1.11'e geldi. Orada da hedef 1.15. Bayramda bir video yayınlamıştım, Euro mu dolar mı diye. Euro'nun önümüzdeki dönemde yine iki Merkez Bankası arasındaki faiz politikası farkı nedeniyle, yani Fed dururken Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına devam ettiği için Euro'nun biraz daha dolar karşısında yükseleceğini, dolayısıyla parasını dolarda değil Euro'da tutan içerideki yerli yatırımcıların daha kazançlı çıkacağını söylemiştim. Bunu birçok yatırım analisti söylüyordu ve işte son gelen veriler bu öngörüyü haklı çıkarıyor gibi gözüküyor. Bu arada İsviçre frankına da bir parantez açalım. Çünkü İsviçre frankı son 8 yılın bugün, yine bugünkü veri sonrasında son 8 yılın dolar karşısında en yüksek seviyesine yükseldi. Bunun bir sebebi Amerika'da tüketici enflasyonun işte bugün beklentilerin altında gelmesi, ama diğer sebebi de yine aynı, İsviçre Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde yeni faiz artırımları yapacağı sinyalini vermesi.
İsviçre Merkez Bankası'nın toplantısı Eylül ayında, önümüzdeki toplantıda. Ama bundan önce geçtiğimiz hafta Başkan Vekili Martin Schlegel dedi ki ek faiz arttırımlarına enflasyonla mücadele için İsviçre'de ihtiyaç duyabilirler, duyabileceklerini söyledi. Bu da işte İsviçre frankının dolar karşısında yükselmesini getirdi. Bugün sadece %0.50'lik bir yükseliş var. Peki dolar TL ne durumda? Dolar TL bugün 26.19'u gördü bir ara. Sonra uzun bir süre boyunca 26.15 liradaydı. Ama daha sonra ben videoyu çekmek için bilgisayarın karşısına geçtiğimde 26.10'un yine altına inmişti. Kamu bankaları satış yapıyorlar. Bu arada Kapalıçarşı'da doların alış fiyatı, yani bizim satış fiyatımız oradaki bürolara 26. Bugün 25 civarında. Yani şimdi bankalar arası piyasayla kapalı çarşı, yani serbest piyasa arasındaki marj yeniden açılıyor. Ne zamandır böyle değildi. Hatırlarsanız ilk bayram, şeker bayramı, Ramazan bayramı öncesinde aradaki marj, yani bankalar arası piyasayla kapalı çarşı arasındaki marj %10'un da üzerine çıkmıştı. Sonra ama seçimden sonra kapandı o marj. Şimdi fakat yeniden yükseliyor. Yeniden yükselmesinin sebebi içeride çok ciddi bir döviz talebi var. İşte bankalar arası piyasada o talebi engelliyor, baskılıyor. Kamu bankaları satışları yoluyla ekonomi yönetimi, ama kapalı çarşıda talep devam ediyor ve işte iki piyasa arasındaki fark, marj açılıyor. Bu arada otomobile de kısaca bakmak istiyorum. Otomobil bu yılın en flash, en çok kazandıran yatırım enstrümanı. Otomobil aslında bir yatırım enstrümanı değil ama Türkiye'de bir yatırım enstrümanı haline geldi. Otomobil alanların yaklaşık %30 veya %25'inin yatırım amacıyla aldığı düşünülüyor ve Temmuz ayında, içinde bulunduğumuz Temmuz ayında bu yılın satış rekorunun gelmesinin beklendiğini Emre Özpeynirci, deneyimli otomobil gazetecisi, bugün sosyal medyada yazdı. Normalde yaz aylarında otomobil satışları gevşer, satışlar düşer ama bu sefer öyle olmayacak. Bunun sebebi, Emre Özpeynirci altını çiziyor. Birincisi bir kere yatırım aracı olmaya devam etmesi otomobilin, yani enflasyon karşısında koruyan bir enstrüman olduğunu vatandaşların düşünmesi. İkincisi bu arada yine Emre Özpeynirci'nin söylediği gibi mevduat faizleri enflasyonun veya beklenen enflasyonun altında. Şimdi mevduat faizi dünkü videoda görmüştük, %30'a yine geriledi. Kurban Bayramı öncesinde bankalarda 1 ay ila 3 ay arasındaki vade için verilen faiz %42'ye yükselmişti. Şimdi %30'un altına indi, %28-30 bandında demiştim dünkü videoda. Şimdi ama beklenen enflasyon çok yüksek. Yıl sonunda enflasyonun birçok ciddi yatırım kuruluşu %50'nin üzerine çıkmasını bekliyor. %50 enflasyon nerede? %28 faiz nerede? Dolayısıyla insanlar, vatandaşlar paralarını bankaya yatırmak yerine başka bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Çok da fazla alternatif yok. İşte bilen, anlayan borsaya yatırım yapıyor.
Anlamayan konut ve ondan da önemlisi konut fiyatları da çok yükseldi. Ama otomobil çok daha şu anda uygun bir enstrüman ve gerçekten de Temmuz ayına kadar diyordu Cardata bir veri şirketi %80, yani ilk 6 ayda Türkiye'de ikinci elde otomobil fiyatları yükseldi ve %80 getiri başka hiçbir enstrümanda Türkiye'de bu yılın ilk yarısında böyle bir getiri yok. Yani otomobil kendisine yatırım yapanların yüzünü kara çıkarmıyor. Gerçekten de enflasyondan fazla hem de epey fazla kazandırıyor. Şimdi Türkiye'den biraz ayrılalım. Amerikan borsalarına kısaca bakalım. Çünkü bugün sadece altın, gümüş ve bu arada işte euro, sterlin ve İsviçre frankı değil, aynı zamanda Amerikan tüketici enflasyonu verisinin beklentilerin altında gelmesi sonrasında Amerikan borsalarında da sert bir yükseliş gördük. Veri sonrasında S&P 500 New York borsası %0.8, Nasdaq ise %1 yükseldi. Yani şimdi Amerikan borsalarında bir düzeltme beklentisi var. Kimi yatırım kuruluşları bir düzeltme hareketi, yani bir sert düşüş bekliyor ama o sert düşüş, beklenen düşüş bir türlü gelmiyor. Ve Amerikan ekonomisinin yumuşak inişe hazırlandığı beklentisiyle, öngörüsüyle işte borsalar yükselmeye devam ediyor. Amerikan borsalarına biliyorsunuz bu kanalın sponsoru Midas'ta yatırım hesabı açarak yatırım yapmanız mümkün. Sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Midas yatırım hesaplarınızda Amerika'da hisse senedi almanız ya da satmanız mümkün. Midas Amerika'da ilgili mercilerin denetiminde ve Türkiye'de de tabii ki SPK'nın Sermaye Piyasası Kurulu'nun denetiminde. Çünkü Türkiye'de de bir yerli aracı kurum ve Borsa İstanbul'da da yine Midas'ta yatırım yapmanız mümkün. Yatırım yapmasanız dahi yatırım hesabı açarak temiz bir arayüzü var platformunun. Amerikan borsalarını ya da Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz. Midas platformunun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'da bugün dalgalı bir seyir vardı. Şimdi Borsa İstanbul'da ne olup bittiğine geçmeden önce Türk Hava Yolları'na kısaca değinmek istiyorum. Çünkü Türk Hava Yolları iki gündür iyi gitmiyor. Credit Suisse'in bir raporu var Türk Hava Yolları ile ilgili, İsviçreli yatırım kuruluşu ve hedef fiyatını 182.40 lira olarak ilan etti. Çok da güzel bir geleceğe işaret etmeyen bir hedef fiyat. Hedef fiyat biliyorsunuz önümüzdeki 12 ay içinde ulaşılabilecek, yükselebilecek ya da düşülebilecek fiyat seviyesi olarak yatırım kuruluşları tarafından öneriliyor. Credit Suisse de işte Türk Hava Yolları için pek iyimser gözükmüyor. Nötral yatırım önerisinde bulunuyor. Borsa güne satıcılı başladı. %1 civarında düşüş vardı. Yani bir kar realizasyonu gördük sabah saatlerinde. Ama daha sonra banka hisselerine gelen alımlarla endeks toparlandı ve bir ara 6400'e kadar yükseldi. Özellikle Garanti ve Akbank hisselerine ciddi alım geldi. Garanti bir ara neredeyse tavan oluyordu. Bugün kim aldı Garanti'yi ve Akbank'ı diye baktığımızda şimdi Garanti'deki alımlara bakıyoruz burada. Yapı Kredi 23 milyondan fazla hisse aldı. Ak Yatırım, İş Yatırım, Bank of America ve Garanti'nin de Garanti hissesinde bugün ciddi alım yaptığını gördük. Akbank'ta kim ne kadar aldı diye baktığımızda yine Yapı Kredi Yatırım'ın bugün 61 milyondan fazla alımı var. Bank of America'da dün de o da çok ciddi alım yapmıştı. O da bugün Akbank'taki alımlarına devam etti. Bankalar gelen alımlarla işte Borsa İstanbul toparlandı. Ama son bir saatte yeniden satışlar geldi ve günü %0.33'lük düşüşte Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi 6342'den kapattı. Şimdi bankalara niye alım geliyor diye baktığımızda bir kere bu Türkiye'nin risk primindeki CDS'indeki gerilemenin dünkü videoda görmüştük. Bankalara yarayacağı beklentisi var. Bir başka beklenti bankalar tarafında Merkez Bankası'nın bu ay yine beklenenden daha az faiz arttırımı yapacağı ve bunun da banka bilançolarına olumlu yansıyacağı beklentisi. Bunlar işte bugün banka hisselerini yukarıya taşıdı. Ama gördüğümüz gibi 6400'de endeks zorlanıyor. 6400 civarında satışlar geliyor. Şimdi 6300'ün altına sarkarsa yarın satışlar ağırlık kazanabilir ve 6000'e doğru bir düzeltme ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama banka hisselerine gelmeye devam ederse alımlar, 6400'ü geçerse endeks, o zaman biraz daha yükselişin devam ettiğini görmemiz de mümkün. Akşamları 20.30'da son 24 saati anlatıyorum, yorumluyorum. Ama bu hafta yarın ve cuma günü kısa bir tatil yapacağım. Perşembe ve cuma günü için sizden izin istiyorum. Bu arada sabah raporlarını bilmem izliyor musunuz? Sabahları 8-8.30 civarında Türkiye ve dünya piyasaları güne nasıl başlıyor diye notlar yayınlıyorum. O notlara abone olmak için e-mail adresinizi videonun altındaki linki tıklayarak bırakabilirsiniz. Böylece abone olabilirsiniz. Aynı raporları sabahları kanalın topluluk sayfasında da okumanız mümkün. Hepinize iyi bir hafta veya hafta yarısı diliyorum. Önümüzdeki cumartesi günü, bilemediniz pazartesi günü yeniden görüşmek üzere.